Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e, evet arkadaşlar, beğen beğeniyi biraz az atmışsınız. Evet. Ama e, ben sizler için beğeniyi az atsanız bile e, sizler için yine de çekmeye devam ediyorum. beş beğeni atmışsınız. Olsun arkadaşlar, olsun. Siz beni abonemi yükseltin, o bana yeter. Şimdi e, en son videoma kanalıma gidip izleyebilirsiniz. En son Kayıp Bey'le oynamıştık. Kayıp Bey'le oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani hemen başlayalım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Siz yeter ki beni abonemi yükseltin, o bana yeter. Yani beğeni atmak zorunda değilsiniz. Aboneme göre de çekerim videoları. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son şuradan şuraya gelmiştik. Hatırladınız. Yok, buraya gelmemiştik. Şuraya gelmiştik. Şunlara bakmıştık herhalde. Ama hatırlamıyorum ben de. En son oyun dünyasını ve şeyi açmıştık. Kar Vadisi'ni. Şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gidip arkadaşlar haritadaki bütün altını altınları toplayıp bir de e, paralı ayıyı kurtaracağız. Ben bütün altınları toplayacağım arkadaşlar haritadaki. Normalde iki yüz yirmi beş altın istiyor ama ben yüz elli altında toplayacağım. Haberiniz olsun. Hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu ara, bu arada altın serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmanıza gerek yok. Abonemi yükseltin, anlarım. Zaten benim abone iyi Allah kahretsin olmadı. Neyse, oyun içine girmişken bari suyun içindekileri de toplayalım da. Onları da toplayalım bari içine girmişken. Şöyle. Hemen şuraya da gelelim. Buradaki altınlarımızı da alalım. Koyalım. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar buradaki açıklık var ya. Buradaki açıklık olabilir mi? Bir saniye. Üst kata gitmem lazım hemen.
Ya da gitmeyeceğim. Vazgeçtim. Ya da gideceğim, bekleyin. Buradan çıkalım hemen. Hop hop. Hop. Şu altınları da alalım. Ve şuradan karşıya uçalım. Allah, bunu alamadım. Tamam. otuz altını topladık arkadaşlar. Acaba oradaki açıklık buradaki açıklık olabilir mi? Aa evet. Arkadaşlar buradaki açıklık az önceki gittiğimiz yerdeki açıklıkmış. Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Diyordum hep içimden acaba buradaki açıklık neredeki, nerede yani? Şimdi orada. Diyordum hep. Buradaymış bakın. İlk defa bakıyorum bu arada, fark ettim bunu. İlk defa ama gerçekten. Ben gerçekten ilk defa fark ettim. Bu arada oyundaki bütün a, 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 şeyleri toplayacağım. Altınları toplayacağım. Altınlar şurada yok. Hepsini almışız. Şurada yok herhalde başka. Yok. Tamam, şunları alalım. Evlerin içindekini en son alacağım. Hop, şöyle yarısını topladık. Yarısını topladık bile bu arada. Yarısını da geçti hatta. Yarısından yirmi lira fazla topladık. yirmi akçe fazla topladık. Aa, kaçtım. Kaçtım. Aa! Şunu almamışız.
Şu altını da alalım. Bunu şuradan üste çıkıp dönüp atlayalım. Şuradaki altınları almamışız. Bunları da alalım. Arkadaşlar hemen bunları da alalım. Bunları da aldıktan sonra buradan tekrar atlayacağız şuraya. Ve karşı uçtuk. Tamamdır. Uf. Bunlar video birazcık uzun sürecek. altı dakika bile olmuş hatta. Ah! Uh. Ben? Hayır. Ah! Canım. Canım gitti. Uf, aldım aldım aldım. Tamam. Şöyle seni götürelim. Sen de gel. Gel lan buraya. Hop. Şunu aldık. Sonra bunu aldık. Arkadaşlar bu arada bu bölümde tüm stickerları da göstereceğim. Haberiniz olsun. Suya değince ölmüyor haberin olsun. Yine de değmedim. Şunu alalım hemen. Ah! Niye vuruyorsun lan bana? Hop. Vuramadım. Vuramadım ama vurdum şimdi. Arkadaşlar yani bu arada bölümdeki tüm stickerları da göstereceğim. Arkadaşlar siz de benim yaptıklarımı yapmaya çalışın. Yapamıyorsanız arkadaşlar deneyin. Deneyince yapabilirsiniz. Deney deney olur arkadaşlar hayattaki şeyler. Yani deneye deneye yaparsınız her şeyi. Öyle ben hemen şunu yapayım bunu yapayım da olmaz. Hayattaki her şeyi deneye deneye yaparsınız arkadaşlar. Yani bunlar böyle şeylerdir. Hayat arkadaşlar bu yani. Sonuçta hayat. Öyle bir şey değil ki yani. Oyun falan değil ki bu. Bu hayat.
Hayat arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Evlerin içindekilerini toplayalım. Bu evin içinde var mı hiç? Bunda varmış bak. Bu arada dokuz dakikada olmuş. Video çekeli. İlkinde yoktu diye hatırlıyorum ama ben yine de bakayım aynen. Yokmuş. Şuna bakacağız. Bakalım bunda var mı? Kaç altın kaldı? Son beş altın kaldı. beş altından sonra tüm altınları toplamış olacağız. Son dört. Galiba burada da biri içeride kalıyordu aynen. Bakmaya bile gerek yok. Bunu aldık mı? Almışız. Buna bakalım. Bunda varmış. Son üç. Başka şurası var. Çat. Vurduk. Orada bir tane. Korkuttu beni ama yine de öldürdüm onu. Hayır. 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 Heh, tamam. Çok güzel, çok güzel oldu. Mükemmel. Son iki altın kaldı ama. Ah, ikisi de buradaymış. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bütün altınları topladık ve bütün altınları toplayınca altınlar sarı oluyor. Arkadaşlar bakın şimdi birinci çıkartmamızı göstereyim hemen. Arkadaşlar birinci çıkartmayı almak için şuraya geliyorsunuz. Buradan yukarıya zıplıyorsunuz ve böyle geliyorsunuz buraya. Sonra buraya geliyorsunuz. Sonra şunun tam ucunda durup böyle A A yapıp şöyle bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu birkaç kere deneyerek yapabilirsiniz. Bunu almak biraz zor. Birinci çıkartmamız şu oradaydı. Hemen ikinci çıkartmamızı da göstereyim. Arkadaşlar ikinci çıkartmayı almak için de şuraya geliyorsunuz. Şuradan aşağıya atlıyorsunuz. Ve bakın gördüğünüz gibi arkamızdaki şişka var ya. Şişkanın aynısı arkadaşlar. Şişkayı da aldık. Ve hemen arkadaşlar öbür çıkartmayı da göstereyim.
Biraz hızlı olmam lazım. Belki videoyu paylaşamam. O yüzden hızlı davranmaya çalışıyorum. Sonra üst, en üst kata çıkıp arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şunu bir öldüreyim de. Şuraya Allah. Of, hızlı oldu ya. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada da ayı Mona Lisa var. Mona Lisa'yı da böyle alıyorsunuz ve buradaki bütün çıkartmanı toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim ve paralı ayıyı kurtaralım. Paralı ayı arkadaşlar bu evin içinde. Haberiniz olsun. Gelip bu ayımızı da kurtardık. Bunu da bronz yaptık arkadaşlar. Şimdi ayı köyüne geri dönelim ve kapanışımızı yapalım. Uf, biraz hızlı olmasını istiyorum ama biraz hızlı olmuyor. Neden hızlı olmuyorsun? Kardeş hızlı olsana. Hadi hadi ya, video kapanışı yapacağım. Benim Tepçi'nin şeyini açmışız arkadaşlar. Kilidini. Böylece Kaplumbağa Köyü'ndeki bütün ayıları kurtarmış olduk. Şöyle gelelim. Arkadaşlar. Şuradan böyle kapanışımızı yapalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve